Milyon dolar karşılığında satıyorum. Direkt alırım. Yeni bölge açıldı, çiftlik. Gel bakayım. beş yüz. Çokmuş lan fiyatı. Depoyu açmayacağım. Depoya koy. Aa, direkt buraya geliyor lan. Böyle bırakalım. Yem kaplarımız boşalmış. Gelin bakayım buraya. Evlat da. Lan ne oldu? Aa. Yumurta yumurtlamışlar lan. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün Estate Agent Simulator'dayız. Arkadaşlar niye bu oyuna girdik? Çünkü bu oyuna yine büyük bir güncelleme gelmiş. Sanırım çiftlik hayvanlar alabiliyoruz, ürün falan ekebiliyoruz. Hızlıca bakacağız arkadaşlar. O zaman video geçmeden önce destek amaçlı birer tane like atarsanız çok mutlu olurum. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Keyifli seyirler. Aa, direkt buraya gelmiş lan farm. Wow. Arkadaşlar direkt buraya farm'a eklemişler. Buna bakacağız. Buna hemen bakmayacağım ama. Bunun vakti var. Paul Walker'dan aldığımız o müthiş arabayla bir tur atmayalım mı ya? Hmm. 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 Aa, bu ne? Buraya da yine bir şey gelmiş. Bunlar hep bakacağım. Şu an değil ama vakti var. Hmm. Önce bir kiralarımızı toplayalım arkadaşlar. Paramızı bir şey yapalım ya, arttıralım. Para önemli biliyorsunuz. Parayı bir önce bir arttıralım. Ondan sonra bu muhabbetlere bakacağız. Emlakçı aranıyor. Benim evim yok lan. Aa, kirayı acaba muhasebeci falan mı topluyor lan? Dur oğlum, benim evim yok mu? Ha, benim evler hep kiradan çıkmış. Tamam, ben önce onları kiraya vereyim abi. Yavaşla. Hmm. Oyunun grafiklerinde de bir değişim olmuş ha. Böyle değildi bu oyunun grafikleri. Harbi böyle değildi. Bir grafiklerde bir değişim olayları var. Ben şu evlerimi bir hızlıca kiraya vereyim abi. Oyunun amacı bu. Oyunun amacından çıktık. Of. Bu araba çok iyi ya. Sesi biraz yüksek ama onun dışında mükemmel bir araç. Şuraya bırakalım aracımızı. Yine abi. Artık iş yerime gelip selamünaleyküm. Bu sekreter, muhasebeci ne yapıyordu? Ver, ha, vergi düşürüyor bu sadece. Tamam, bu kira falan toplamıyor. Gel şimdi buraya. Mail'e ne gelmiş? Galeriye yeni araç geldi diyor. Okey. Biraz da buna geçerim arkadaşlar. Biraz da buna geçerim. Zemin kırmızıyı, tamam. Tasarımı değiştirdim. Biraz da o kalsın. Şimdi biz arkadaşlar web'e giriyorduk. Heh, buradan kiraya veriyorduk. Maliyet sekiz bin altı yüz on dokuz. Aa, iki bin beş yüz. bin beş yüz. bin beş yüz mü buranın değeri? Ha, burada yazıyormuş lan zaten. Fiyat sekiz bin. Maliyet kırk iki bin diyor. Anlamadım. bin beş yüz. Geri gel. Değişmiş buralar sanki ama. Ha, bu evin toplam maliyeti ya. Tamam tamam anladım abi. Evin toplam maliyeti o. Bunu da ver. on bin.
Aynen. Doğru veriyoruz şu anda. on iki bin. Eşimle aram nasıl benim? yüzde doksan iki. Güzel. Bunun fiyatına bakmadım lan. Dur. sıfır sıfır sıfır. He, bunlara fiyat koymadığım için on bin yazsak buna. Pahalı dedi. beş bin. Pahalı. bin beş yüz. üç bin. Bu da üç bin. Bunlara daha önce fiyat koymadığım için bunların fiyatını bilemiyorum. O yüzden şöyle deneyeceğiz tek tek. sekiz bin bu da. Ee, şu kaldı. Bu ne kadar? Oha, bu on bini vardır bunun. on beş bini var hatta. Oha lan. Ha, bu direkt satılık. üç yüz bin yazsam. Oha, üç yüz bine gidiyor bu. Güzel. Güzel abi. Satılık evimiz varmış. Haberimiz yokmuş. on bin. on bin tam. Güzel. Evlerin hepsini koyduk. Şimdi bunları tek tek verelim. Oha, ne oldu oğlum? Ana baba günü olmuş. <laughs> Ablam gel bakayım, senden başlayalım. Dur. Bunu alma. Bırak bunu. Ablam selamlar. Beklediğim için sinirliyim. Niye? Yardımcı oluyor. Hadi. altı günde tutmak istiyorsun tabi. Ne saçmalıyorsun? iki bin, iki, iki bin. Ver tamam ver. Arkadaşlar bir milyon paramız olduğu için yani iki milyona yakın hatta. Hiç umursamıyorum bunları. Şöyle biraz daha beklediğim için sinirliyim diyen olursa ağzına vuracağım şamarı. on üç günde tutmak istiyorsun. sekiz bine. Ne saçmalıyorsun? altı bin beş yüz. Tamam ver altı bin beş yüz. Ver git. Ver git, seninle uğraşamam. Kardeşim biraz daha bekleyemezdim. Abicim sen bir tişört müşört giy de üstüne önce, ondan sonra şey yaparız biz. Şimdi arkadaşlar bu evi de sattık da bu oyuna niye anlamsızca kayma falan gelmiş anasını satayım. Bu kayarak ateş mi ediyoruz ne bu? Bir de yatma gelmiş bak şimdi. Anlamsız. <laughs> Ama tatlı olmuş kayma falan. Eylül sen buraya yedi günlüğüne hızlıca al da git. Tamam on bin anlaşırız hadi. Bu fiyat bütçemiz iki bin. Tamam iki yüz altmış. Olur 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 olur. Sıkıntı yok. iki milyona çıkar beni. iki milyona çıkardı beni. Merveciğim bin beş yüze sen bunu alırsın artık. Yani bundan da indirim isteme. Oha oğlum bundan da mı istiyor? Tamam al hadi ya. Amaç satmak arkadaşlar o yüzden. Gel bakayım. Seni bekleyecek vaktim yok. Acele eder misin? Ederim. Al. Harbiden vakti yokmuş. Direkt on bine tuttu hiç. İndirim indirim istemedi. Helal olsun. Ben bu Cem'den sıkıldım bu arada. İlandaki Viking'ini tutmak istiyorum tabi. Tamam al ya. Hep bütçenizin üstünde zaten anasını satayım bütün evler ya. Al git. Yeter bu kadar beklemek sinir bozucu. Çık git o zaman. Hiç vermeyeceğim ona. Aa. Akşam oldu. <laughs> Arkadaşlar hızlıca bir yatmaya gidelim. Sonra da şu farma falan bakacağız. Bir ton işimiz var. Hop kaymaz M dört. Sen gel bakayım buraya Yağmur ya. Hoş geldin hayatım. Gerçekten yorucu bir gündü. Aa, aşkım bana anlatı bizi yardımcı olmak isterim. Aklımda bir şeyler var. Artık çocuk yapabiliyor muyuz ya? Bunun için yeterince zengin değilsin. iki milyon param var lan. Ne olsun istiyor oğlum bu? İnanılmaz abi. iki milyon dolar nakitle geziyorum şu anda ve yeterince zengin değilsin dendi bana az önce. Aa yüzde yüz oldu. Şu an çocuk yapabiliyoruz mu? Ne oluyor burada?
Anladım. Buraya duş gelmiş. Anladım abi. Fazla bakmayalım. Hop Icardi. yedi bin beş yüz. Hoş geldiniz. Yandaki evi bir günlük tutmak istiyorum. Tabi. Tamam tabi tabi. Tabi. Sana bine, sana bine de veririm, haberin olsun. Hiç affetmem, bine de veririm sana. Hey seni gördüm. Cem, ben seni gördüğüme sevinmedim. Seni ben her oyunda görüyorum ya. Üç tane oyunda gördüm şu adamı anasını satayım ya. Ben bu adamdan da bıktım. Üç tane oyunda bu adamı gördüm yani. Tipe baksana, unutamıyorum da sıfatı anasını satayım. Kardeşim işlerin yoğun galiba. <laughs> Görüş görüşürüz. Hey bana bak. Efendim Eylül'cüm, ne oldu? Tutmak mı? Tabii. Bir günlüğüne mi tutmak istiyorsun? <laughs> Anladım. Kiralık ev sandı galiba. Neyse tutsun hadi bakalım. Ha şimdi arkadaşlar şu hazine haritası açılmıyordu benden son. Hala açılmıyor. Gel oğlum Paul Walker'ın arabası. Şu arkadaşlar bir çiftlik muhabbetine bakalım ya, neymiş bu? Hmm. Oo. Çiftlik online ha. Şimdi buraya alacağım ben galiba bu abiden. Abicim bakayım ya. Abicim selamünaleyküm. Merhaba. Merhaba. Merhaba, ne yapıyorsun burada? Yaşlı bir adam ne yapabilir ki? Sadece oturuyorum. Bu çiftliğin sahibi sen misin? Evet ama satıyorum, artık yaşlandım. Fiyatı nedir? bir milyon dolar karşılığında satıyorum. Direkt alırım. Yeni bölge açıldı, çiftlik. Evet, bir milyon dolara çiftlik aldık arkadaşlar. Aa gitti lan abi. Ne şimdi, ne yapıyorum ben bu çiftlikte? Aa buraya hayvan alıyoruz galiba. Oğlum güzel olmuş lan. E bu güzel lan. <laughs> Burada ne oluyor? Burada bir evim var benim. Benim evim mi bu? Ne bu? Ha bura benim evim galiba. Ha evet tamam. Direkt çiftlikte evimiz var. Burası ne? Ha tavuk kümesi. Peki ben buraya olayları nereden? Bu ne lan? Ha bu çiftlik bura. Aa bak şuraya yeni bir şey gelmiş. Buradan alacağız büyük ihtimalle. Bu arkaya da M diye bir şey gelmiş. Şunlara bir bakalım neymiş bunlar. Arkadaşlar biliyorsunuz böyle güncel şeylere bayılıyoruz. O yüzden bakmam lazım. Bu araba niye bu kadar bağırıyor ya? Nitro'ya basmayacağım. Doğru mu gidiyorum lan ben? Ben ters gidiyorum sanki. Neredeyim? Ben ters gidiyorum abi. Niye soruyorsunuz? Ha o biraz sağda kalıyormuş. Oh! Oh my... Oh! Ç- çarpma! Çarpma! Burası geldi mi? Gelmedi galiba hala. Kazino dayı online hala. Farm Store. Burada bir şeyler var. Aa bura ne? O ne oluyor oğlum? Oha çiftleşen arabalar var lan yolun ortasında. <laughs> Ne oluyor abi burada? Evet arkadaşlar bu da yeni güncellemeye dair. Artık arabalar çiftleşiyor. Haberiniz olsun. Bura ne?
Bura ne bura? Motel. Niye böyle bir yer var lan burada? Ne lan bu? Burası otel, motel. Motel bura. Ee ne yapıyoruz burada? Abi burayı yapıp bırakmışlar galiba. <laughs> Evet, burayı yapıp böyle bırakmışlar, ben size söyleyeyim. Gelir bu sonraki güncellemede. Yani bu çok güzel bir oyun. Böyle geliyor. Haritada siz de görebiliyorsunuz. Anlık güncelleniyor abi. Bunu hallederler ya, tamam. Biz fazla bakmayalım oraya. Abi benim şu Farm Store'dan mı işlem yapmam gerekiyor? Buradan mı yapıyoruz? Hop. Bu kim? Selamünaleyküm. Merhaba. Uğur. Yeni eşya satın almak istiyorum Uğur. Uğur, bunlar mı var sadece? Ne bu? Çit, tabela, yem, neyse. Al bundan. Bundan da al. Çitten bir tane alıyoruz ama dur bakayım o nereye koyuluyormuş. Ona göre ayar çekeriz. E o zaman hayvanları da şuradan mı alıyoruz? Color T V, Air Condition, Friendly Service. Ama motel şu anda online değil ki. Hmm. Animal Sell Area. Buradan mı satılıyor? Nasıl yapıyoruz lan? Ben bunu al- Aa, buradan direkt alıyoruz. Bunda kilitli yazıyor. Tavuk mu alıyoruz sadece? Bu da kilitli. Niye kilitli? Skill verme muhabbeti vardı. Onunla alakalı olabilir mi ya? Ben burayı fullledim mi? Şurayı bir fullleyelim ya. Sizin için kira toplaması için asistan tutun. Ha bak gelmiş kira toplama muhabbeti. Tamam. Asistanlarınız kiralarını ödemeyen kiracılar hakkında sizi bilgilendirecektir. Aa, çiftlik skills. Arkadaşlar dediğim gibi bunu skill'lere koymuşlar. Buradan bak koyun var mesela. Burada şey var. Çiftlik araziniz bir kademe daha genişler. Şimdi bunu hemen yapmayalım. Bir tavuk alalım. Bir önce bir çiftliğe bir bakalım biz. Bu ne oğlum? Direkt elime aldım ben bunu. Ne yapacağım ben bunu? Bunu böyle elimde götüreceğim şu an galiba. Arabaya da binemiyorum. Arkadaşlar arabaya da binemiyorum. Bunu böyle götüreceğim galiba koşa koşa. Nereye götüreceğim? Dünyanın sonuna götüreceğim. Güzel. Ben t- elimde tavukla gidiyorum şu anda. Evet. Dayı ne yaptın? <laughs> Dur bir tavukla bir blackjack atmayalım mı ya? Hazır gelmişken şuradan. Atamıyoruz ki abi. Tavukla bir rulet masasına otursak. O da olmuyor. Tavuğa sulat çevirsem abi. Yok, bunu bırakamıyoruz. Bu kaldı böyle, ben gidiyorum. Ben şu anda koşa koşa gidiyorum. Aa, burada ne oluyor lan? Aa, kar, kar yağdı, ne alaka lan? Aa, kar yağıyor oğlum. Ne oluyor lan? Bak hediyeler falan. Oğlum Noel. Oo, bu oyuna Noel gelmiyor. Lan niye sadece bu eve kar yağıyor? <laughs> Abi ne oluyor şu anda? Ne şu simülasyondayım ben. Aa bak bu evde hiçbir şey yok. Şu eve kar yağıyor anlamsızca. Arkadaşlar simülasyon hata verdi burada. Simülasyonun içindeyiz şu anda.
Hani yapacak bir şey yok. Ben tavukla geldiğim için oluyor bunlar büyük ihtimal. Elimde tavukla yolla gezersem böyle garip garip şeyler görebilirim tabii ki. Avcı hala komiksin. Oyun başından beri komiksin avcı. Bu depo savaşları muhabbeti, dayının arabası muhabbeti var orada. Aa bu ne lan? Bu ne? Farm truck. Ha, bunu almak gerekiyor. Alayım mı? Alamıyorum ki. Bu tavuğu bırakacağım değil mi? Tamam, bunu illa bırakacağız, belli oldu. Gel bakayım tavuk. Pansuman yapılmayan tavuk vardı ya, o bu işte. Bak elimde götürüyorum şu anda. Oğlum şaka maka yürüyerek taburaya getirdim bunu ya. Abi inanılmaz ya. İnanamıyorum şu anda. Bunu sanırım buraya bırak. Evet. Taşı diyor. Aa, çiti istediğim gibi düzenleyebiliyor mu lan? Ha, burayı istersek genişletiyoruz falan. Anladım. E ben tabela falan almıştım. Onlar nereye gitti? Ha, o şeyin önüne geldi. Ne yapıyorsun lan? Sana ben yem falan aldım da şu an koyamıyorum. Dur. Halledeceğiz. Ben bir arkadaşlar şu arabayı mı alsam, yatmaya mı gitsem? Gerçi evim burada. Önce yatmaya gideyim, sonra arabayı alayım. Belki yarın açık arttırma gelir. Günlerden ne bugün? Göremiyoruz. Şu ilişkimde yüzde yüzken şu... Gel lan buraya. Gel buraya gel. Buraya gel bakayım sen artık. Vakti gelmedim ya. İyiyim aşkım, sen nasılsın? İyiyim, seni özledim. Aklımda bir şeyler var. Bu gece seninle olmak istiyorum. Aha, beni takip et diyor. Uhu. Ne oluyor? Oğlum sonunda lan, otuz bölüm sonra. Bana fakirsin demedi. Bu ne? <laughs> Böyle mi bekliyor? <laughs> Evet. Şu anda benim çocuğum mu olacak? Ne olacak? E, ne oldu? Ne oluyor oğlum? Kalk, tamam, bitti bitti. Heh. Aa, yağmur baga girdi. <laughs> Güzel hayatım, senin nasıl geçti? Her zamanki işleri, seni gördüğüme sevindim. Aklımda bir şeyler var. Hadi çocuk yapalım. Henüz erken değil mi? Biraz daha beklemeliyiz. Aa, ben çocuk yapalım demem lazımdı ya. Ben yanlış yanlış yaptık abi. Neyse. Ben şu arabayı bir alayım gidip. Ama o ses falan bir garipti, onu söyleyeyim. Enteresan bir hal almaya başlamış bu oyun. Bu oyun kontrolden çıktı abi. Bunu kontrol edin. <laughs> Aa, ben bu arabaların içinden geçiyordum en son. Şimdi geçemiyoruz. Şunu mu almam lazım benim? Ne kadar bu? Şunu da bana versene. Ha, bunu da aldım. <laughs> Güzelmiş lan bu araba. <laughs> Bunu da şimdi gidip tavukları mı alacağız? Tavukları almaya gidiyorum şu an. Hmm. Buranın sonundaydı değil mi? Evet. Benim şimdi merak ettim. Bu eve neden kar yağıyor da başka hiçbir yerde kar yok? Aa bak, benim aldığım şeyler evet buraya gelmiş. Bunları yükleyeceğiz. Buna mı yükleyeceğiz? Buna yüklenmiyor mu bunlar? Depoyu aç. Ha, buna sadece hayvan mı koyabiliyoruz? Eee tamam o. Bunları kendi arabamla alacağım. Anlaşıldı abi. Hmm.
Şimdi buradan tavukları alıp buna yükleyeceğiz yani. Yapacak başka hiçbir şey yok. Gel bakayım. beş yüz. Çokmuş lan fiyatı. Depoyu açmayacağım. Depoya koy. Aa, direkt buraya geliyor lan. Çok iyi. Gel bakayım. Tavuk çiftliği. Hop. Bir şey diyeyim mi yani? Oyunlarda gördüğüm şu anda en güzel güncelleme gibi bir şey bu. Gayet keyifli. Tavuk yok mu tavuk? Gel lan buraya. Gel buraya. Hop. Gel bakayım. Baksana buraya da diziliyor ya. <laughs> Oğlum çok iyi ya. Başka tavuk yok mu hocam burada? Aa, başka tavuk yok. Her gün yenilenir herhalde ya. Bunları bir götüreyim ben. Tiplere bak ya. Hocam bir dakika. Bu arabayı da buraya bıraktık ama. Neyse kalsın, alırız onu. İki dakika duraktan ışınlanıp alırız. Şu tavukları bir bırakayım. İşte yolun ortasına koymuşuz ama sıkıntı olmuyor. Yemi falan da oradan almam lazım. Yemleri falan da almam lazım. O yüzden benim kamyonla bir oraya uğramam gerekiyor. Hmm, of. Yanlayan farm kamyonu gerçek değil arkadaşlar. Hmm. Evet. Ne oldu? Lan tavuğum niye öldü? Aa. Dün bıraktığım tavuk ölmüş abi. Çöp diyor. Anladım. Benim direkt yem almam lazımmış.
Profesyonel yardım ister misin?
Tavuğum öldü.
Profesyonel yardım ister misin?
Tavuğum öldü. Şu an çok gerginim.
Peki bir süre izleyebilir miyim?
İzle.
Aynı şeyleri bugün yaşadım ben çünkü. <laughs> Bir şey söylemeyeceğim.
Tavuğum ölmüş.
Evet.
Benim tavuğum öldü abi şu anda. Ben çok duygulandım. Ağlayacağım biraz.
Ölüsünü aldın mı çöp olarak?
Attım çöpe. Şimdi buna yemleri falan alayım ben. Bizim tavuklar ölüyor abi yoksa. Öğrenmiş olduk onu. Tavuklar ölmez. Ben şuraya yem almıştım zaten. Onlara bir bakayım. Bu ne? Ha, kira. Oğlum ben kira toplayan asistan aldım. Bur- burada niye kar var? Ha, insanlarda, insanlardan şey yapıyormuşuz.
Ha, özellikle açıp toplayabiliyorsun değil mi insanları?
Ben geldi sandım o direkt. Biz insanlarla konuşup asistan olarak alıyormuşuz arkadaşlar.
Hmm, yolda gezen insanları mopluyoruz ha?
Evet.
Vay.
Ben direkt geldi sanmıştım, o gelmemiş. Tamam, halledeceğim şimdi onu. Bunlara bir... Bunun içinde yem yok. Ha, ben direkt dolduruyorum, anladım. Şimdi abi bunu aldık buradan. Koyduk buraya. Bunu aldık. Bunu da koyduk. Şöyle bol bol, ben niye hepsini almaya çalıştım? Bol bol yem lazım bana. Oğlum tavuğum öldü ya, inanılmaz. Bak pansuman yapıldı dedim ben o tavuğa. Tavuk gitti anasını satayım. Şimdi abicim bunu hemen bırakalım gidip. Akşam olacak da. Ne oluyor? Zorla benzin alıyoruz ya. Beni oturttu oraya, zorla benzin aldırdı. İnanılmaz abi. Oyun şu anda çiftlik oyununa dönüştü iyice. Ama gayet keyifli olmuş mesela. Sürekli kira topla şey yap muhabbeti gitmiş gibi oldu biraz. Kirayı da asistanlara toplatacağız zaten. Ben çiftliğimle ilgileneceğim. Çiftlik severiz abi.
Oo, ver yanı. Baba ben armanım. Çarpma oraya. Güzel. Şimdi abicim tavukların yanına şunları. Tavuklarım duruyor mu burada? Ha tavuklar. Oha. Çiti deldim lan. Tamam. Tavuklar zaten orada duruyor abi. Bunu al. Bunu güzel bir yere koy abi şuraya. Şurada dursun. Gel bakayım. Al bunu. Hop. Böyle yanına. Koy buraya. Ne olur ne olmaz diye ben şundan da aldım. Bunu da koyalım. Şöyle. Bir tane de şöyle kümesin şu tarafa koyalım. Tamam. Bunlar kalsın şimdilik. Bu ikisi yeter herhalde. Yem doldur abi. Tamam. Bunlar da yem doldur. Buna da doldur. Bunu al. Buradan tavuk şeyini al. Burada tavuk var abi. Tavuklar burada, haberiniz olsun. Şimdi şu arabadan tavukları almak istiyorum ben. Tek tek alıyoruz galiba. At buraya. Bunu da al. Gönder abi. Bunu da al. Gönder buraya. Al. Hop gönder. Al. Gönder. Tamam. Şu anda beş tane tavuğumuz var. Şu arabayı bir alayım bakayım. Bir de o tavuk şeyine bir daha gideceğim çünkü yeni tavuklar alabiliriz her an. Şu hazine haritası hala açılmıyor mu? Açılmıyor. Hazine haritası bende açılmıyor niyeyse, ben anlamadım onu. Ben bu şeye bir uğrayayım bakayım, yeni tavuklar gelmiş mi? İnşallah gelmiştir. beş tavuk az çünkü. Biraz daha tavuk lazım bana. Şöyle bir beş tane daha alabilirsem çok tatlı olur. Bakalım. Yemleri falan var zaten, sıkıntı yok. Aa gelmiş lan. Süper. Süpersiniz vallahi. Gel bakayım buraya. Gel gel. Bol bol tavuk alacağız. Şuradan da buraya gelmiş. Çok güzel. Hop koy buraya. Biri burada var. Al bunu. Sepetli abi. Şunu da al buradan. Bunu da paketle buraya. Tamam. Başka var mıydı? Tamam. Şimdi yeni tavuklarımızı aldık. Bunları götürmeden önce bir açık arttırmaya uğrayacağım. Çünkü şu dayının arabası muhabbeti var ya. Onun eşyaları oradan çıkıyor. Ama bir el atmam gerekiyor. Geri geri gideriz. Sıkıntı yok. Açık arttırma neredeydi lan? Oğlum geri geri de makas atmazsın ya. Abi ben geri geri bir makas atıyorum ya. Çok çılgın bir adamım. Selamünaleyküm. Açık arttırma varmış. Tavuklarımla beraber geldim. Hemen serici alabilir miyim buraya? Tek versem var ya çok tatlı olur. Hemen. Hadi alandayım. Alıyorum. Nasıl arttırıyorduk lan? Aa geç kaldım. Direkt T'ye bassam alırdım da. Dur yandan yapacağız onu. Buradan arttırıyorum hocam. Ben de. Tamam. Bunu da aldık. Şimdi tavuklarımı götüreyim hemen. Saat iki olmuş çünkü. Geri geri gideceğim abi.
Bura mıydı çiftlik? Buraydı. Hop. Yandığına geldi. Dört tane almışız bu sefer. Hmm. Böyle bırakalım. Yem kaplarımız boşalmış. Gelin bakayım buraya evlat. Lan ne oldu? Aa. Yumurta yumurtlamışlar lan. Oğlum siz hangi ara yumurtladınız lan? Yumurtlamışlar abi. Şunları ben bir doldurayım. Bunlar her şeyi yiyor. Tavuk çünkü bu. Tavuk her şeyi yer bu arada. Tavuk olsam ben de her şeyi yerdim. Gerçi ben her şeyi yiyorum lan. Tavuk muyum yoksa? Arkadaşlar ben tavuğum galiba, haberiniz olsun. Gel bakayım. Geç buraya. Tamam. Bu araba bana lazım. Ben yine tavuk alacağım çünkü. Tavukları pişirmişim. Şimdi gidip şu şeye bakacağım. İnsanlarla konuşarak kira toplamasına yardımcı oluyor. Kira toplamama yardımcı oluyormuş ya benim insanlar. O muhabbete bir bakacağım şimdi. Akşam olmadan hemen bakalım. Şuradan gezen bir insan var. Gezen insan evlatları. Aha. Selamünaleyküm. Merhaba İlhan. Merhaba, ofisimde bana yardım edecek birileri arıyor. Benimle çalışmak ister misin? Kabul ediyorum. Senin için her gün dört kira toplayabilirim. Günlük yüz elli maaş istiyorum. Tabii. Ablacığım sen de... Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim? Öylesine yaklaştım. Beklentini anlamadım. Senin için üç kira toplayabilirim. Günlük yüz yirmi maaş istiyorum. Dur lan. Biraz düşüneyim dedim yanlışlıkla. Bunu alalım. Günlük iki yüz. Anlaştık. Yarın sabah ofisimde ol. Ha, bunlar benim ofisime gelecek değil mi? Tamam. Gelsinler. Tamam, işçilerimizi aldık abi. Bu da güzel olmuş. Kıyak. Şimdi şu depolarıma bakabilirim. Özel bir item çıkacak mı? Çıkmazsa yapacak bir şey yok. Bu arada bende bug'da da olabilir o. Ben öyle bir duyum aldım. Hemen bakalım. Burada işime yarayacak ürün var mı? Yoksa hiç uğraşmayacağım. Evet, burada hiçbir şey yok. Boş bu. Burada da önemli bir şey yok gibi. Burada da yok. Burada var mı? Arkadan belki çıkar. Dur bakayım. Özel şeylerin hiçbiri yok arkadaşlar. Yatmaya gideceğiz. Abi çocuk yapmaya bakayım ben yatmaya gitmiş. Ne yapıyorsun lan? Ben sana yemek koymuyorum var ya. Bu ne? Boks şey gelmiş buraya. Boxing. Bu özellik pek yakında. Hayatım neredesin? Nerede lan bu? Duş mu alıyorsun? Hazır duş alıyorken gel bir çocuk patlasın. Oha oğlum, duvarın içinde duş alıyor bu. Duşta niye çamaşır makinesi var benim? Benim duşun içinde neden çamaşır makinesi var? Ben bunu yeni görüyorum. Garip bir aileyiz biz. Çocuk yapma, bunun için yeterince zengin değilsin mi? Kafayı yemiş bu. Bu kafayı yemiş. Ben yatarım o zaman. Ben çocuk falan yapmıyorum orada. Bıraktım şu anda. Ve devam. Bunu boşarım ben yakında. Ve tek başıma hayatıma devam ederim. Tavuklarımla beraber, pardon, tek başıma değil. Ben bunu boşayacağım. Tavuklarımla hayatıma devam edeceğim. Buna karar verdim. O yüzden ben yine tavuk almaya gidiyorum. İnanılmaz abi. Gideceğim, tavuk alacağım şu anda.
Aa, işçiler gelmiş lan, kira toplamış galiba. Dur bakayım. Tavuk muhabbetine bir bakayım da. Biraz daha tavuk alalım. Dayının arabasını da alamıyorsun. Ha, tavuklar yine gelmiş. Güzel. Şöyle biraz alalım. Bir tane mi var lan? Yo, oha bayağı var. Beş tane var. Arabayı böyle bırakacağım bu sefer. Zorlanmayalım. Gel buraya. Gel buraya tavuk. At abi. Bunu da al. Bunu da at buraya. Sen de gel. Geç. Sen de gel. Geç. Gel lan buraya, nereye kaçtın? Gel buraya gel. Tamam. beş tane daha tavuk aldık abi. Bunları hemen götürüyoruz hızlıca. Ne yaptın abla? Merhaba. otuz bir ve kırk bir numaralı evlerin kiralarını topladım. Sonuç çıkarmada ödeme yaptılar. Toplam kazanç seksen bin. Güzel. Yalnız ödeme yapmayan kiracılar. Teşekkürler, onlarla ben konuşurum diyorum. Tamamdır. Tavuklarımı götürüyorum şu anda. Tavuklar benim için çok önemli. Tavukların önemi bende büyük. Tavuklarımı götürmem lazım. Oo, bayağı yumurtlanmış burada. Beyler yumurtlamışsınız. Devam edin. Siz takılın buraya bol. Oğlum buraya fullerim lan ben full tavuk. <laughs> Oo, yumurtlanmış burada güzel güzel. Geç bakayım. Sen de gel. Geç bakayım. Hop. Tamam, sen de geç. Geç bakayım. Ne yaptınız? Yemleri bitirdiniz mi? Helal olsun size. Dolduralım. Şu yumurtaları topla. Tamam, bunlar satılıyor büyük ihtimalle. Ver. Ver ver. Oğlum çok güzel oldu lan. Bayağı bir tavuk var burada. Satmat yazıyordu bunun üstünde. Taşı fiyat. Niye fiyat yazıyor lan bunun? Büyüdü diye mi acaba? Bayağı bir tavuk oldu burada şu. Bir de arkadaşlar bunun güzel yanı mesela burayı ben istediğim gibi düzenleyebiliyorum. İstersem şuraya yaparım. Mesela buraya yaparım istersem. İstersem şuraya yaparım. Kafama göre yaparım yani. Hiç fark etmiyor. Burada ne işi var lan yumurtanın? Bak mesela bunu aldım. Hop buradan mesela uzatmak istiyorum ben burayı. Uzat uzatabilirim yani. Ben arkadaşlar o ineği falan almayacağım orada. Onu diğer bölümlere bırakalım. Ben bu çiftliği güzelce düzenlerim çünkü bu bölümde her şeyi yapmak istemiyorum. Gayet güzel olmuş. Bunun keyfine varırız. Güncelleme bu şekildeydi arkadaşlar. Ben gayet beğendim. Çiftlik olayı gayet güzel olmuş. Diğer bölümlerde de artık ineği falan alırız. Bakarız yani. Güzelce çiftliği düzenleriz. O şekilde hallederiz. O zaman videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu sevdiyseniz birer tane like atabilirsiniz. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.